Merhaba, ben NewsLabTurkey eğitmeni Ekinsu Ulu. Bugün sizlere doğru hedef kitle nedir ve neden önemlidir bunlardan bahsedeceğim. Ürün, hizmet, kuruluş, bunların hepsini tanıtmak için kullandığımız bütün soyut ve somut özneleri birleştirdiğimizde bize bir markayı verir. Ama Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'a göre marka siz odada yokken markanız hakkında konuşulanlardır. Yani marka olmak, akılda kalıcılık, hedef kitleye ulaşmak ve zihinlere kazınmaktır. Peki bu zihinlere kazınmak istediğimiz hedef kitle kim ve neden önemli? Hedef kitle dediğimiz şey sizin ürünlerinize ve hizmetlerinize daha çok ihtiyacı olan ve sizin ürünlerinizle ve hizmetlerinizle karşılaştığında harekete geçecek olan bir grup insanı temsil eder aslında. Bir pazarlama stratejisinin temellerini iyi atmak istiyorsanız öncelikle hedef kitlenizi iyi tanımanız gerekiyor ve onlara en uygun biçimde içerik üretmeniz, ürün çıkarmanız veya hizmet sunmanız gerekiyor. Hedef kitlenizin herkes olduğunu düşünmek cazip gelebilir ama bu pek gerçekçi olmayacaktır. Çünkü her ürün herkes için değildir. Bir ürünü çıkarırken veya bir hizmeti sunarken hedef kitlenizin nelere ihtiyacı olduğunu, neleri istediğini veya nelere ilgi duyduğunu önceliklendirmeniz gerekiyor. Peki neden bir hedef kitleye ihtiyacımız var? Aslında bunu dört ana maddeyle anlatabiliriz. Bunlardan ilki kaynak ve zaman tasarrufu. Siz elinizdeki kaynağı ve zamanı doğru hedef kitleye yönlendirirseniz daha çabuk sonuç alır ve daha verimli sonuçlar alırsınız. Hedef kitlenize özel, daha kişisel ve etkili mesajlar ortaya koyabileceğiniz için çok daha kolay hedefe ulaşacaksınız. Doğru kişilere ulaştığınızda da doğal olarak talep daha çabuk artacaktır. Hedef kitlenize ulaştığınızda aslında en önemli kısmı gerçekleştirmiş olacaksınız. Yani bir sadakat bağı oluşturacaksınız. Artık siz istemeden sizin için gündelik hayatlarında sizin pazarlamanızı yapacak bir kitleye ulaşmış ve onlarla birlikte çalışıyor olacaksınız. Peki birden fazla hedef kitlemiz olabilir mi? Evet, olabilir. Ama bu ikinci hedef kitlemiz birincideki kadar etkili olmayacaktır. Sizin stratejinizin ortasında bulunması gereken hedef kitle birincil olandır. İkinci hedef kitle biraz daha stratejinize dahil olacak olsalar da pazarlamanızın ortasında yer almayıp biraz daha geçici bir kitle olarak düşünebilirsiniz. Ama tabii ki özellikle birden fazla ürün, hizmet ve içerik sunan kurumların hedef kitlelerini ayırması, birincil ve ikinci hedef kitlelerini net bir şekilde oluşturması pazarlama stratejisi oluştururken kolaylık sağlayacaktır. Ana hedef kitlenizi oluştururken ne kadar spesifik olursanız işiniz o kadar kolaylaşacaktır. Unutmayın, hedef kitlenizi anlamak doğru hedefe en kısa yoldan ulaşmaktır. Hedef kitleyi tanımlama üzerine biraz konuşacak olursak, hedef kitlenizdeki insanlar genellikle ortak özelliklere sahiplerdir. Bunlardan ilki demografik özelliklerdir. Yaş, cinsiyet, konum, eğitim seviyesi ve oturdukları yerler gibi.
İkincisi ilgi alanları. Bu gruptaki insanlar genellikle ortak ilgi alanlarına sahiplerdir veya ortak ilgi alanlarında kümeleşiyorlardır. Örneğin fitness ile ilgilenen birisinin dikkatini sağlıklı yaşam içerikleri, spor içerikleri, beslenme içerikleri çekiyorken moda ile ilgilenen birisinin dikkatini genellikle son trend içerikleri çekiyor. Üçüncü olarak ortak davranışlardan söz edebiliriz. Bu insanlar aynı şeyleri okumayı seviyor olabilir, aynı sosyal medya platformlarını kullanıyorlardır. Bu insanlar genellikle ortak davranışlardan dolayı bir gruba dahil olabilirler. Dördüncü ve en önemlilerinden birisi de hangi sorunları çözdüğünüz, hangi ihtiyaçlara çözüm olduğunuz. Ürününüz, hizmetiniz veya içeriğiniz bu hedef kitlenizdeki hangi sorunu çözüyor? Hangi soruna çözüm sunduğunuzu belirlemek hedef kitlenizin ihtiyaçlarını anlamakta büyük rol oynar. Pazarlamada bu özelliklere sahip insan gruplarına segment denir. Hedef kitlenizi segmentlere ayırmak ve bu segmentleri tam anlamıyla anlamak doğru bir pazarlama stratejisi oluşturmanın en başıdır. Peki bu hedef kitleleri nasıl tanımlayacağız? Hedef kitlenizi daha iyi anlamak için araştırmalar ve gözlemler yapmak çok önemli. Bunların en başında nicel ve nitel araştırmalar geliyor. Nitel araştırmalar dediğimiz şey daha çok hedef kitlenizin davranışlarına, motivasyonlarına ve isteklerine bağlıdır. Bunlara ulaşmak için birebir görüşmeler, odak gruplar veya saha çalışmaları yapmak en doğru yöntemlerdir. Nitel araştırmalar hedef kitlenize dair size daha kişisel bilgiler sunacaktır. Yani tamamen kitlenizin duygusal yönlerini çözmeniz için ve ona yönelik ihtiyaçları karşılayabilmeniz için bir yol gösterici. Nicel araştırmalar dediğimiz şey ise daha çok sayısal verilerle büyük kitlelerin analizini yapmaktır. Örneğin anket yöntemiyle geniş bir kitleye ulaşabilirsiniz. Bu kitlenin demografik özelliklerini, isteklerini, alışkanlıklarını çok kolay bir yöntemle elde edebilirsiniz. Veri analizi gibi nicel araştırmalar için de sosyal medya analizlerinize bakabilir, web sitesi veri analizlerini gözden geçirebilirsiniz. Peki nicel ve nitel araştırma yöntemleri dışında başka hangi teknikleri kullanabiliriz? Biraz bunlardan bahsedelim. İşe mevcut kitlenizi araştırarak başlayabilirsiniz. Sosyal medya takipçileriniz size büyük veriler verecektir. Hangi saatlerde giriyorlar, nerede oturuyorlar, neleri beğeniyorlar, hangi hashtagleri takip ediyorlar. Var olan kitlenizi anlamak aslında sizin için birinci adımdır. İkinci olarak da bu kitlenin ve hedeflediğiniz kitlenin sosyal medyadan sizin için beklentisi ne? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Yani sizden ne bekliyorlar, hangi içerikleri görmek istiyorlar, onlar sosyal medyada neleri beğeniyorlar ve neleri takip ediyorlar, bunları analiz etmemiz gerekiyor. Hedef kitlenizin ne tür içeriklerle ilgilendiğini ölçmek için anketler yapabilirsiniz veya sosyal medya alışkanlıklarını düzenli olarak takip edebilirsiniz. Sizin kitlenizin ilgisini çeken hashtagleri, anahtar kelimeleri öğrenmek sizin için büyük bir yol gösterici olacaktır.
Bu sayede kitleniz ne konuşuyor, düzenli olarak neyi takip ediyor, siz hangi içeriği yaparsanız onların daha çok önüne düşecek, bunları görebilirsiniz. Sosyal medyada da hedef kitleniz için ulaştığınız bu anahtar kelimeleri, hashtagleri düzenli olarak takip ederek özellikle Twitter, Instagram, TikTok gibi kanallarda elde ettiğiniz bu anahtar kelimeleri araştırmak sizin için büyük bir yol gösterici olacak. Mutlaka rakip analizi yapın. Rakipleriniz sosyal medyayı nasıl kullanıyor, hangi pazarlama stratejilerini kullanıyor, hangi içerikleri çıkarıyor ve nasıl bir dille çıkarıyor. Bunları incelemek aslında sizin ortak noktalarınızı gösterirken aynı zamanda farklılaştığınız noktaları da gösterecektir. Kitlenizi anlamanızın bir başka yolu da doğrudan sormaktır. Anketlerle, oylamalarla, birçok çeşitli araştırma yöntemleriyle kitlenize doğrudan iletişime geçebilir. Ne ihtiyaçları olduklarını, neyi istediklerini, sizde neyi görmeyi umduklarını öğrenebilirsiniz. Ana hedef kitlenizi segmentlere ayırmayı da unutmayın. Büyük bir hedef kitleyi segmentlere ayırarak daha odaklanılmış pazarlama stratejileri oluşturabilirsiniz. Ve tabii ki en önemli maddemiz persona oluşturmak. Hedef kitleniz için tipik bir persona oluşturmak, pazarlama stratejilerinizi daha spesifik hale getirecektir. Bu persona ile kitlelerinizin motivasyonlarını, hedeflerini, isteklerini çok daha rahat ortaya koyabilirsiniz. Persona oluştururken hedef kitlenizi adı, yaşı, mesleği, ilgi alanları gibi net kavramlarla oluşturun. Örneğin Ece yirmi sekiz yaşında, grafik tasarımla uğraşıyor, gezmeyi seviyor ve Instagram platformunu kullanıyor gibi. Bu videoda mevcut kitlenizi, rakip analizlerinizi, sosyal medya verilerinizi kullanarak hedef kitlenizi daraltabileceğinizi ve bu hedef kitlenize yönelik içerikler oluşturabileceğinizden bahsettik. Hedef kitlenizle kuracağınız bağ sadece etkileşimlerinizi ve satışlarınızı arttırmakla kalmayacak, markanızla olan güveni ve sadakat bağını arttıracaktır. Artık elinizde etkili iletişimi kurmak ve doğru hedef kitleyi oluşturmak için gerekli olan her şey var. Şimdi bu bilgilerle stratejinizi güçlendirmek ve bağlarınızı kuvvetlendirme zamanı. Ben Ekinsu Ulu, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izledikten sonra cevaplayacağınız sorularla eğitiminizi tamamlayabilirsiniz.